Bakara yüz doksan yedinci Ayet. Yol için azığınızı hazırlarken en hayırlı azığın erdemlilik olduğunu unutmayın. Erdemlilerin nitelikleri nelerdir? Ali İmran yüz otuz dördüncü Ayet. O erdemliler ki bollukta ve darlıkta yardım için para harcarlar, öfkelerini kontrol ederler, insanların kusurlarını görmemezlikten gelirler. Ali İmran yüz otuz beşinci Ayet. Onlar ki bir günah işledikleri yahut kendilerine zulmettikleri zaman Allah'ı anımsar ve günahları için bağışlanma dilerler. Hac otuz ikinci Ayet. Kimler Allah'ın emirlerine saygı gösterirse kalplerindeki erdemi sergilemiştir. Ali İmran doksan ikinci Ayet. Sevdiğiniz şeylerden ekonomik yardım olarak vermedikçe erdemli bir kişi olamazsınız.